Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. iki sekiz Haziran haftası Yay burcunun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Bireysel bakım yapıyorum. Telefon numaramı hem yorumlar kısmında hem de açıklama kısmında bulabilirsiniz. WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada baktığımda özellikle böyle bir ikiye mi ayrıldınız? Bazı şeyleri hayatınızdan geriye mi ayırdınız? Bir şeyleri ayırdığınız gözüküyor. Ve burada bir çocuğunuz var. Küçük bir çocuk var yani yanınızda. Daha fazla ona yoğunlaşmış olabilir, ilgilenmiş, ilgilenmeye çalışıyor olabilirsiniz. Onun arzularına, isteklerine yetişmeye çalışıyorsunuz gibi bir durum var burada. Biraz oradaki üç kişi veya diğerleri de biraz geride kalıyormuş gibi duruyor. Siz sadece ona odaklanmışsınız gibi bir durum var. Ya burada biraz aile içinde bir e, kararlı bir duruş sergilemeye çalışıyorsunuz. Ya da yoğun bir şekilde onun üzerinde e, baskı demeyelim buna da bir beraber ama kendini de e, onun üstünde bir yer şey nasıl söyleyeyim, bir baskı değil de ona yol gösterme gibi. He, baskı demeyelim, yol gösterme gibi, onun yanında olma gibi, işte onunla e, bu yolda yürümek gibi, e, onun, onun yalnız olmadığını hissettirmek gibi bir durum var. Haneye gelecek bir haberiniz var. Çok sevineceksiniz gözüküyor bu konuyla ilgili. Hayatınızda çok fazlasıyla bakın bir kalabalık bir ortamda bulunacaksınız. Çok dikkat çekeceğiniz gözüküyor. Avranız çok e, bu dönemde e, çok e, böyle yıldızınız parlak ve size burada bir üç harfi gözüküyor. üç, beş, e, dört ve üç. Pek harfler vermem ama niye size ilgilendirir bilemiyorum. Özellikle sayılara bakın. Sayılar gördüğünüz yerde sizin bugünlerde önünüze sayılar çıkıyor olabilir. Rakamlarla ilgili bir gündeminiz mi var artık bilmiyorum. Gün mü sayıyorsunuz, zaman mı sayıyorsunuz bir şekilde bir hayatınızda yani sayılarla, rakamlarla ilgili bir gündeminiz var gözüküyor. Ve bu konuyla ilgili artık bu durumu e, tamamıyla gün sayıyorsunuz. Yani üç hafta mı kaldı, dört var, beş, altı, dört ve üç, yani beş yüz kırk üç rakamı gözüküyor arkadaşlar. Ya bilmiyorum e, yani e, sizi ne ilgilendirir bilemiyorum bu sayılarla ilgili veya da tek tek alabilirsiniz. Ki oturmuşsunuz yani gerçekten artık gün sayıyorsunuz, bu konuyla ilgili bir tamamlanmaya ermek istiyorsunuz. Özellikle bakın burada çok çalışıyorsunuz. Yani yoğun çalışıyorsunuz. Gerçekten yoğun bir iş temponuz da olabilir. Ee, diğer tarafa gelelim, şöyle bir bakalım.
Ee, bir düğününüz mü var, nişan mı var? Böyle hani tuvalet giyinilir ya, böyle birisi burada bir e, abiye şeklinde, tuvalet şeklinde bir şey giyinmiş. Ondan sonra efendim e, burada gördüğüm kadarıyla burada da iki kişi var böyle. Bir kuyu var ortanızda. Yani bir iki kişi bu kişiyi bekliyor. Yani karşısındaki abiye giyen kişiyi bekliyor. Ee, burada bir düğün olabilir. Belki çok uzamıştı. Belki birisi evleniyor veya sözleniyor. Çok uzamıştı bu konu. Artık bir türlü olmuyordu olabilir. Ama artık tamamlanmaya ermiş, ereceksiniz. Bu durum olacak arkadaşlar. Bu kişiler sonunda dünya evine girecek gözüküyor. Evlilik gözüküyor. Ee, uzun zamandır bu iş böyle bir şekilde olmamış. Ya da hayatınızda gerçekten uzun zamandır bir konu, durum artık e, olmamıştır. Ama artık bunun tamamlanmaya geldiğini, bitiş noktasına geldiğiniz gözüküyor. Evet. Burada elinizde bakın bir asanız mı, kılıcınız mı yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Ee, bir yön belirlemeye çalışıyorsunuz ama yön, yön belirlediğiniz yönünüz çok aydınlık. Burada bir konu hakkında bir başarı elde edebilirsiniz. E, hedefinize ulaşabilirsiniz gibi gözüküyor. Para konusunda da yavaş yavaş düzelmelerin olduğu gözüküyor. Haberlere bak. Düzelmelerin ve açıklıkların olacağı gözüküyor arkadaşlar. Evet, artık hani burada anladığım kadarıyla evde, ev halkıyla da olsun, çevrenizle de olsun fazlasıyla fikir ayrımına düşmemeyip ikilemde kalmamaya dikkat edin diyor buradaki durum. Ve size gerçekten aile içinde harika bir kapının açılacağını, sizi bu çok mutlu edecek ve bir uzaktan gelen bir insanla tesadüfen karşılaşmanız olacak. Bir yüzleşmeniz olacak. İki konuyu çözeceksiniz bu arada o kişiyle. Arabayla bir yolculuk var arkadaşlar. Arabayla bakın bir yere doğru niyetleneceksiniz, gideceksiniz gözüküyor. Burada ayrıyeten burada bir, iki, üç, dört yani dört çocukla olan veya böyle hani ne bileyim burada oturmuşlar. Bir de burada kişi var böyle ayakta duran. E, o diğer kişiler de oturmuş. E, bir e, yine diyorum burada bir nişan söz gibi durum olabilir. Eğlence olabilir arkadaşlar. Belki gelin ortada oynuyor, onlar oturuyor. Böyle bir durum da olabilir ve bu durum çok mutlu olacaksınız. Yani böyle haneyi sevindirecek güzel gelişmelerin olacağı gözüküyor burada arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Belki de bu durum bir hani şans, yani kısmet, nasip deriz ya. Kaderin belki de size artık güleceği gözüküyor. Yani sizi sevindireceği gözüküyor anladığım kadarıyla. Evet, ama araba yolculuklarınız var, yani arabayla yolculuk yapacaksınız gibi bir durum var yani.
Evet, bakalım bir bakalım. Aslında burada bakın böyle baktığımda bir bulut gözüküyor ama sizin öyle değil. Siz çok yoğun bakın. Bunun başındasınız. Önünüzde işler yığılmış. Gerçekten işleriniz çok yoğun olabilir bugünlerde. İşleriniz açılabilir. Karşınızdaki bakın ayak burada bağınız var. Yani kopmayan bir bağınız var eşinizle, yani kopmayan bir bağ sahipsiniz veya hayatınıza girecek insanla. Çiçek şeklini almış kopmayan bir bağınız var. Aile büyüklerinden bir insanın dışarıya doğru gitmesi var. Başka başka yok. Evet, bak burada arkadaşlar, burada özellikle kamçı çıktı ve süpürgeyle birlikte ani gelişen tartışmalar olabilir. Yani istemsiz dışı bir tartışmaya girebilir veya istemsiz dışı bir tartışmaya denk gelebilirsiniz. Aile içi de olabilir. Aniden çıkan bir tartışma gözüküyor. Bakalım. Aa, tabut geldi. Belki de bu e, durum, belki de bu durum bitmiyor. Artık sollanıyor da olabilir. Yani buradaki durum, bu huzursuzluk, bu işte ne bileyim tartışma filan. Belki de bir bitişe, artık bu durumun öleceğini, bitireceğiniz gözüküyor. Bu durum bitecek gibi gözüküyor. Aile yuva çıktı, ev çıktı arkadaşlar. Evle ilgili bir durum olabilir bu konu özellikle. Ya da aile içi, ev içi, komşular arasında bir durum da olabilir. Bir şey artık geride kalacak, tamamıyla bitecek ve yeni bir e, dur, yeni bir şekilde yeni bir eve taşınabilir, yeni bir e, gündeminiz evle ilgili olabilir. Bu konuyla ilgili bir e, bir kadından alacağınız, belki de sevineceğiniz bir haber de olabilir. E, aile içi belki de bitirmeniz gereken bazı durumları bitirip bundan sonra kendinize, evinize, hanenize daha çok odaklı olacaksınız. Ve burada e, bir kadından gelecek bir haber, belki de sizi seven, değer veren bir insandan gelecek bir haber, belki bu konuyla e, ilgili, e, özellikle bu insanın da size karşı Sizi sevdiği ve yoğun bir tutkusunun da olduğu, hani size değer veren bir insan ee, gözüküyor. Evet, burada anladığım kadarıyla arkadaşlar gerçekten hayatınızda ani gelişen bir tartışma ve bu durum sonu gerçekten artık bitişe getiriyor veya aniden yaşanan bir huzursuzluk, bir e, e, sizi rahatsız eden bir durumun biteceğini, bundan sonra daha yeni, taze bir ev, taze bir hayat, yeni bir ev, belki sorunları çözmüş, çözeceksiniz ve kendinize artık odaklanacaksınız. Ve bu odaklanma artık biraz da dikkat çekeceksiniz gibi gözüküyor. Ee, çevreniz tarafından veya kendiniz tarafından dikkat çekeceksiniz. Yine destenin altında arkadaşlar bir romantik erkek. Ayrıca burada sevdiğiniz bir, bir kişiyle ilgili de e, onun da size karşı yoğun duyguları olduğunu, romantik romantik zamanlar geçirmek istediğinin farkına varabilirsiniz. Özellikle hayatınızda kimse yoksa bir insanın sizin hayatınıza girebileceğini gösteriyor. Kadın olun, erkek olun. Belki aynı eve taşınacaksınız, çıkacaksınız. Uzun zamandır gerçekten bu sorunlarla çok fazla meşguldünüz. Ya da bir hayat, bir, bu durum kesinlikle biriyle bir hayatınız bitiyor. Artık onu öldürüyorsunuz. E, çünkü sürekli onunla tartışmaktan yoruldunuz. Ve artık onun sizin için ölüdür. Siz bundan sonraki hayatınıza daha kendinizi belki önemseyerek, düşünerek gideceksiniz. Ama siz bunu yaparken birçok kişinin de çok fazla dikkatini çekeceksiniz gibi gözüküyor. Evet. Eğer bir ilişki bitmişse, eğer bir ilişki bitmemişse de sorunlarınız bitiyor. Ve bundan sonraki hayatınıza daha ailevi sorunlarınızı ön plana koyarak, karşıdaki kişinin de daha çok düşünerek birlikte bu yolda ilerleyeceksiniz. Çünkü birbirinize karşı yoğun duygularınızın olduğu veya karşıdaki kişinin size karşı çok yoğun duygularının artacağını gösteriyor. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.